Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen Kılınç. Bugün sizlere Instagram'da silinen fotoğrafları nasıl geri getirebilirsiniz bunları anlattığım bir video çekeceğim. Ve bu videoya geçmeden önce sizlerden bir ricam var. Herhangi bir konuyla ilgili herhangi bir sorunuz varsa aşağıda bana muhakkak sormayı unutmayın. Ve videoların devamını izlemek için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi sizlere Instagram'da bir fotoğrafı sildiğiniz ve bu fotoğrafı geri getirmek istiyorsunuz. Ve bu fotoğrafı nasıl geri getirebilirsiniz bundan bahsedeceğim. Ama buna geçmeden önce şunu söylemem gerekiyor. Bu anlattığım yolda genelde marka model fark etmiyor. O yüzden arkadaşlar dikkatlice dinlerseniz çok güzel sonuçlara ulaşabileceğinizi düşünüyorum. Şimdi öncelikle Instagram'a giriyorsunuz. Ben de yan tarafa zaten ekran videosunu koyuyorum böyle genelde anlatırken onu ayarlıyordum bir yandan da. Instagram'a girdikten sonra yukarıda üç nokta var ve bu üç noktaya tıkladığınızda arşiv geliyor arkadaşlar. Bu arşive bastığınızda gönderi arşivi ve fotoğraf, hikaye, canlı yayın arşivlerini buradan görebiliyorsunuz. Herhangi bir şeyi sildiğiniz zaman da şöyle oluyor. Ayarlara geliyorsunuz, hesaba geliyorsunuz arkadaşlar. Hesapta aşağı iniyorsunuz ve yakınlarda silinenler oluyor. Bu yakınlarda silinenlerde otuz gün boyunca fotoğrafı kurtarabiliyorsunuz ama otuz gün sonra tamamen hesabınızdan silinmiş oluyor. İki yerde de yoksa tamamen silinmiştir. Onu geri getirmenin bir yolu maalesef yoktur arkadaşlar. Bunu anlatıyorum çünkü farklı farklı uygulamalara telefonunuzu, bilgisayarınızı, hesabınızı bağlamayın. Hesabınız çalınıyor, telefonunuza virüs bulaşıyor, bilgisayarınız çöküyor. O yüzden Instagram'ı kendi içinde halletmek varken yan parti uygulamaları kullanmaya hiç gerek yok diye düşündüm ve bu yolu sizlerle buluşturmak istedim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.